Merhaba, Gerçeğe Yolculuğun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bilgiyi ele almaya devam ediyoruz. Daha önce analitik bilgiyi işlemiştik. Şimdi ise sentetik bilgiyi anlamaya çalışacağız. Analitik bilgi, bilgiyi dışsal olarak ele alıyordu, soyut olarak ele alıyordu. Sanki o nesnenin kendisiyle bilginin bir ilişkisi yokmuş gibi. Nesnede zaten o bilgi var da biz gidip dışsal olarak elma toplar gibi o bilgiyi toplamamız gerekirmiş gibi davranıyordu. Sentetik bilgide ise artık bunun bir öte aşamasına geçiyor. O bilgiyi alıp işliyor. İdea, bilen özne artık o bilgiyi alıp işliyor ve daha öte bir bilgi oluşturuyor. Yani işlenmiş bir bilgi oluşturuyor ki bu hali hazırda var olan o datalardan, işlenmemiş verilerden daha üstün bir bilgiye ulaşmamızı sağlıyor. Bunu da artık tanımlar aracılığıyla yapıyor. Yani nesnelere tanımlar vererek, onları tanımlamaya çalışarak tıpkı ansiklopedilerde yaptığı gibi ya da tıpkı ders kitaplarında yaptığı gibi tanımlar oluşturmaya çalışıyor. Yani bu sentetik bilginin, tümdengelimci bilginin en çok odaklandığı nokta tanımlar oluşturmak. Sanki bu tanımlar sonsuzlarmış gibi, sanki hiç değişmeyeceklermiş gibi tanımları temel ilkesi haline getiren bir bilgi türüdür sentetik bilgi. Oysa tanımlar geçicidir, oysa tanımlar keyfidir. Tanımlamak sadece o an için o şeye bir bilgi vermeniz, o an için bir açıklama vermenizi sağlar. Ama bu tanım sonludur. Zaman ilerledikçe, devir değiştikçe, insanların düşünce yapıları geliştikçe bu tanımlar da eskiyecektir. Tıpkı bugün çöpe attığımız ansiklopediler, çöpe attığımız ders kitapları gibi değersiz bir bilgi haline gelecektir o tanımlar. Sentetik bilgi dediğimiz gibi tanımlar ortaya çıkarıyor. Geometrik nesnelerin tanımları ya da sözel tanımlar sentetik bilginin bize verdiği meyvelerdir ya da bize sunduğu bulgulardır. Ve bu bulgular daha öte ayrımları incelenir sentetik bilgi alanında. Mesela üçgenin köşeleri, açıları gibi, sayılar gibi ya da tanımlanan nesnenin sayısal verileri, dataları gibi ya da kelimelerin sözcükleri ya da bir makalenin kelimeleri gibi daha öte küçük bölümleri incelenmeye geçilir sentetik bilgide.
Vay canına!
Ama bu nesnenin hangi verisinin ele alınacağı, hangi parçasının ele alınacağı keyfiyete kalmıştır. O tamamen o anki bilen öznenin keyfiyetine göre belirlenir. Tanım yapan, o sentetik veriyi oluşturan artık profesörün ya da o bilim dalının, o fakültenin ya da sırf Sadece o okuyan insanın keyfiyetine kalmıştır. O bilgi keyfi olarak seçilir, hangi alanına odaklanılacağı seçilir ve başka tanımlar bu odaktan çıkarılarak yeni tanımlara ulaşılmaya çalışılır. Ve böylece bu seçilen verilerin analizi ve tekrar birbirleriyle ilişkilendirilmesi, o parçaların birbirleriyle ilişkilendirilmesiyle teoremlere ulaşılır ki bu artık sentetik bilginin, pratik bilginin en üst aşamasıdır. Teoremler ya da teoremlerle kanıtlar, formülasyonlar, o formüller, ortaya çıkan formüller pratik ve sentetik bilginin doruk noktasına ulaşmamızı sağlar. Ancak yine de bu teoremler zaten baştan o bilen öznenin ulaşmaya çalıştığı, keyfi olarak belirlediği teoremlerdir. Yani genel olarak bütün bilimle ilişkiden kopuk bir biçimde kanıtlanmak istenen şeye göre veri toplanır ve ona göre bir formül oluşturularak bir kanıt ortaya çıkarılır. Yine keyfiyetten kurtulamayacaktır bilim henüz sentetik, tümden gelimci bilgi alanında da henüz felsefi bilgiye, henüz keyfiyetten arındırılmış sonsuz ölümsüz bilgiye ulaşamayacaktır. Çünkü burada felsefi bir düşünme biçimi eksiktir. Nesneler dışsal olarak ele alınır, bilgiden bağımsız olarak ya da bilen özneden, insandan bağımsız nesneler olarak ele alınır. Ve bunların ilişkileri dışsal sayısal ilişkiler olarak belli tanımlara oturtulur. Bu tanımlardan belli analizlere ve yeni tanımlara ulaşılır. Ama bunların hepsi dışsal olarak yapılır. Bunların hepsi yaratıcı düşünceden, felsefi düşünceden bağımsız olarak bu yollarda ilerlenir. Ve sıklıkla bu yöntem bir bilim olarak adlandırılır. Gerçek, sonsuz, ölümsüz bilim buymuş gibi davranılır. Oysa bu bilim dallarının hepsi o bilim dalındaki egemen unsurların, öznelerin keyfiyetine ve onların körü körüne kabul edilen varsayımlarına dayanmaktadır. Bu bilim dallarının içine girebilmek için akademinin ya da işte lise öğretmeninin öğrettiği o bilginin ya da herhangi bir başka teorisyenin bilgi alanına girebilmek için o teorisyenin, o akademisyenin ya da o öğretmenin keyfiyetine uymak zorundasınızdır. Körü körüne kabul edilen, felsefi olarak kanıtlanmamış tanımlarına göre hareket edip bu tanımları veri alıp bunun üzerine burada ilerlemeye çalışmak zorundasınızdır.
Sakın kopya çekmeye kalkmayın. otuz yıllık öğretmenlik hayatımda bir tek kopya çektirmedim ve çektirmem de. Hiç çektirmez.
Bu yüzden de sonsuz bilgiye, ezberden kurtulmuş yaratıcı bilgiye ne analitik bilgide, ne sentetik bilgide, ne tümden gelimde, ne tüme varımda ulaşamazsınız. Bunu ancak felsefi bilgiyle yapabiliriz. Bunu da bir sonraki bölümde inceleyeceğiz. Bunu iyinin bilgisiyle, yani bilen öznenin kendisinin oluşturduğu iyi kavramının bilgisiyle artık özgür bilgiye ulaşacağız bir sonraki bölümde.
Bu arada siz de aşağıda linkini vermiş olduğum felsefe ansiklopedisi şeması üzerinden ele aldığımız kavramların yerlerini ve birbirleriyle ilişkilerini inceleyebilirsiniz. Unutmayın, bu şema bizi gerçeğe ulaştırabilecek yegane yoldur. Videolarımı beğendiyseniz felsefenin daha fazla insana ulaşabilmesi için onları sosyal medyanızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz.